Çocuklar güvende mi? Yani dışarıda çok da güvende değiller. Biz aile olarak, ebeveynler olarak yani elimizden geldiğince güvende tutmaya çalışıyoruz ama dışarıdaki etkenler maalesef koruyamıyoruz yeterince çocuklarımızı.
Son zamanlarda istismara uğrayan çocukları çok fazla duyuyoruz. Ve de bundan insanlar ceza da almıyor. Çok üzücü. Ben çocukların biri 20 yaşında, biri 19, biri 15 yaşında. Hiçbirini tek başına bir yere gönderemiyorum bu çağda. 21. yüzyılda, teknoloji çağında. Benle anca böyle çıkıp benimle anca eğlenebiliyorlar. Oysa ki hür yaşamaları gerekiyor. Çocukluklarını yaşamaları gerekiyor. Bizlerin zamanında gerçekten sokaklar daha emindi. 30-35 kişi toplanırdık. Sokakta top oynardık, yakar top oynardık, ip atlardık. Hiç kimse kimseye kötülük bakmazdı. Gerçekten artık hiç kimse güvende değil. Her çocuklar demeyelim sadece. Hayvanlar da o derece güvensizlik yaşıyorlar.
Yani çocuklar güvende değil ülkemize. Çünkü baktığın zaman Avrupa'da da ne kadar yüksek olmasına rağmen ülkemizde de aynı şekilde pedofili sürekli artıyor. Ve bu vakıflar üzerinden, başka şeyler üzerinden, bunun en yakın örneğini Ensar Vakfı'nda gördük. Bu iş bir kere iki kere muhabbeti işleri değil. Bu iş bir artık insanlık meselesi. Yavaştan insanlığımızı kaybediyoruz. Vakıflar, dernekler üzerinden bunu normalleştirmeye çalışıyorlar. Biz bunu değiştireceğiz gençlik olarak.
Çok fazla güvende olduklarını düşünmüyorum. Özellikle çocuk hakları konusunda yetersiz bir kanun. Hem okullar olsun, okullarda yetiştirilme, biraz daha üniversite çağları, üniversitede bile hala dikkat edilmesi gereken unsurlar var.
Bence değil. Niye düşündüm biliyor musunuz? Güvende olsalar da hiç düşünmeden cevap verirdim.
Evlatlarımız hiç güvende değil. Hele ki bu devirde. Ne anneye babaya da güvenecek halimiz kalmadı artık.
Hayır, asla değiller. Kendim için bile korkuyorum. Çocuk için, kardeşlerim için, bütün çocuklar için. Hiçbirimiz güvende değiliz. Hiçbirimizin hakları veya hiçbir şeye savunulmuyor. Elmalı davası diye bir şey çıkmıştı ortaya. Onunla ilgili annesi babası çıkıyor, biz öyle bir şey yapmadık diye söylüyorlar ama hiç de inandırıcı gelmiyor. Yani bunu onları salıyorsalar yani diyecek bir şeyim yok.
Etraf çok kötü. İnsanlara hiç kimseye güven yok. Gözümüzün önünden ayıramıyoruz çocuklarımızı. Yani görüyoruz olanları, kendi aile içinde bile bir sürü pislik yaşanırken etraftaki insanlara kesinlikle güven yok yani.
Çocuk problemi, ben Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'da da var. Ensest problemi, sarkıntılık, çocuk tecavüzleri inan ki dünyanın her yerinde var. Belki daha önce de oluyordu ama farkına varmıyorduk. Fakat şimdi yeni yeni farkına varıyoruz. Artık çocukların farkındayız yani. Ben bazen mesela çok içine kapanık çocuklar oluyor. Kendimden hissediyorum ki çocukta bir şeyler var mesela. Evvelden önce çok dikkat etmezdik. Çocuk mu çocuk derdik yani.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum çünkü her geçen gün sosyal medyaya yansıyan haberleri az çok görüyoruz ki bu bizim gördüğümüz kadarı. Bilmiyorum ya, insanın birazcık vicdanı olsa zaten konu buraya kadar taşınmadan biterdi. Biz böyle şeyleri savunmak zorunda olmamalıyız bence. Yani her şey için, en küçük bir şey için bile insanların bu kadar savaş vererek bir şeyi yürürlüğe koyması, yaptırmaya çalışmak, bunun görevini biz üstlenmemeliyiz bence. Keşke birazcık okuduğu kitapları aklında tutabilen savcılarımız, hakimlerimiz olsaydı. Biz de Bu olayları sesimiz titreyerek konuşuyor olmasaydık.
Aileler kontrolü altında olduğu müddetçe güvende. Bak ne güzel gidiyor bak. Çocuğuna sahip oluyor. Ama doğup da dışarı bırakırsan ne olur? Güvende olmaz tabii.
Hayır, güvende değil. Şu anda günümüzde olan bir Elmalı davası var hatta. Hepimiz buna tepkimizi sosyal medyadan olsun gösterdik ama güvende olduklarını düşünmüyorum. Ailelerin, çevrenin bilinçli olması gerekiyor.
Valla çocuklar da güvende değil, hiç kimse güvende değil zaten günümüzde. Yani bilmiyorum, değerlerimiz değişti. Yavrum, değerlerimiz çok bozuldu yani, eski değerlerimiz yok. Küçüğün büyüğe, büyüğün küçüğe değer verdiği yok. Her şey değişti. Hani biz 60 üstüne çıktık, hiçbir şey eskisi gibi değil. O yüzden hiçbir şeyin değeri yok.
Şu dönemde değil. Haberlerden de izliyoruz, görüyoruz. Gerçekten değil. Çocukları sevemez oldu millet. Hakikaten caydırıcı bir kanunlar çıkması lazım.
Kanun çıkartılmasından çok zaten çocukların kanunlarla korunması gerekiyor. Onların daha çok uygulanması gerekiyor. Gayet bunun hani belli bir nedene bağlı olarak zaten uygulanmadığını düşünüyorum o yüzden.
Bence çocuklar güvende değil. Yani toplum olarak aslında hiçbirimiz güvende değiliz. Sadece çocuklar olarak düşünmemek gerekiyor. Hiçbir birey özgür ve güvende olmadığı için dolayısıyla bizim yetiştirdiğimiz nesiller de tabii ki güvende değil. Ya bunun çözümü aslında her kişinin birey olarak hem ekonomik hem sosyokültürel olarak kendini geliştirmesinden geçiyor. Bir birey kendini ne kadar, özellikle kadınlar kendini ne kadar güçlü tutabilirse bu toplumda yetiştirdiği bireyler de o kadar güçlü olarak topluma gelecektir.
Her türlü şartlarda çocuklar korumada değil. Ben iki torunum var, ben korkuyorum. Kapıya bile salamıyorum. Kimseye güvenimiz kalmadı artık herhalde. O yüzden diyebilirim.
Ben çocukların güvende olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Sadece çocukların değil, kadınların da güvende olduğunu düşünmüyorum. Daha geçen Elmalı davasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bunları görmek gerçekten içler acısı. Yani aklım almıyor yani orada hakim nasıl böyle bir karar verebiliyor? Ya da hakimi geçtim, hiç mi bir avukat, hiç mi kişi sesini çıkaramıyor? Hani neyden çekiniyoruz diye bir kendimize sormamız lazım.
Valla genel olarak güvende olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki belirli yerlerde güvende olsa da en azından sokaklarda güvende değiller. O yüzden bunda konuda da tedirginiz. O yüzden el ele geziyoruz çocuklarımızla. İçimizdeki çocuğu öldürmezsek bence çocukların da güvende olmasını sağlarız diye düşünüyorum.
Bu ülkede bırakın çocukları, artık yaşlılar bile güvende değil ya. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ne kadar adaletiniz var, ne kadar güvenlik içerisindesiniz, bunların sorgulanması gerekiyor. Onun dışında ben şahsen hiç kimsenin bu ülkede güven içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Çok şey yapılabilir. Bize düşüyor görev, vatandaşa düşüyor görev. Vatandaşın yapması gereken nedir? Yanlışı görüp o yanlışın üzerine gitmesidir. Beğenmediği bir şeyi çok rahatlıkla herkesin olduğu bir ortamda dile getirmelidir. Bunları yapmalıdır. Sokağa çıkmaktan, sokakta bir şeyleri protesto etmekten korkuyoruz.